Müdahale ederken iş makineleri de hendekler kazarak alevlerin bulunduğumuz noktaya gelmesini engellemeye çalışıyorlar. Muğla'ya geldi. An itibariyle de Kavaklıdere'de yangının Aydın Bozdoğan'da başlayan yangın maalesef Muğla'ya, Kavaklıdere'ye sıçradı.
Evet, Bozdoğan'da başlayan yangın Muğla'nın Kavaklıdere'sine girmemesi için hendekler kazılıyor. İşte gördüğünüz gibi alevler metrelerce yükseklere çıkmış durumda ve şu anda orman tamamen alevlerle kaplandı ve alev savaşçıları, itfaiyeleri, orman işçileri canla başla seferber olmuş durumda bölgedeki yangını söndürmek için. Evet, gördüğünüz gibi yangının metrelerce uzadığını görebiliyorsunuz. Alevlerin metrelerce yükseldiğini görebiliyorsunuz. Ve burada şu anda gördüğünüz gibi canla başla yangını söndürmek için seferber olmuş durumda tüm ekipler. Gördüğünüz gibi Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde başlamıştı ve şu anda Kavaklıdere'ye ulaşmış durumda. Hendekler kazıldı, ağaçlar yerlerinden söküldü. Bu yangının sağ taraftaki ormanlık alana sıçramaması için evet, yangın savaşçılarını görüyorsunuz. Yangınla nasıl savaştıklarını işte gözler önüne seriyor bu kare. Ve şunu söyleyebiliriz. Şu anda bulunduğumuz bölge Aydın'la Muğla il sınırı. Muğla'ya yangın geldi diyebiliriz ve arkamda gördüğünüz gibi canla başla çalışan orman işçileri alevlerle adeta savaşıyor.